Yani orada anlatılmak istenen şu. Kardeşime diyeyim, gözümü alıyor, şey yapıyor, göze zarar veriyor, şey yapıyor. Yani e, e, iman mesela yaratılışta o herkese o çekirdek olarak o iman verilir. Yani bütün insanlar e, İslam fıtratı üzerine doğar. Ve çekirdek olarak onun mahiyetinde o iman var. E ancak e, bunu teklife girdiğinde imtihanın başlamasından itibaren bu çekirdeği artırması, aşması, inkişaf ettirmesi, e, ilerletmesi lazım. Yani çocukta iman safi bir halde var. Mesela on iki yaşına kadar, on üçe girince teklif başlar. Bu sefer ne yapacak? İşte nefsiyle savaşacak. Savaşırsa o iman habbesi, iman çekirdeği ağaç gibi inkişaf eder. Yani manevi bir ağaca dönüşür. İman-ı billah. İman-ı billah artınca ondan ma- marifetullah doğar. Marifetullah artınca ondan muhabbetullah doğar. Muhabbetullah artınca ondan da sınırsız, sınırı olmayan ruhani, ruhani hazlar kendisini gösterir ki, yani onlar kelimelerle ifade etmek zor, ancak e, insan ilmel yakin onları kabul eder. Yani şu var. Şimdi fazla bakınca gözümü alıyor. Biraz devam edip yine şey yapacağız, bırakacağız. Şimdi kardeşime diyeyim, yani Cenab-ı Hak Kadir-i mutlak, Rahim-i mutlak, e, insanı e, batın olarak, iç dünyası olarak, duygular olarak çok zengin yaratmış.
Ancak zengin bir kabiliyette yaratılmış. İnkişaf ederse, açılırsa, ubudiyet toprağı altına girerse, hayatını, ömrünü nefsine harcamazsa, günahlara karşı önlem alırsa, İslamiyet'i bir fiil yaşarsa, kalbiyle ve kalıbıyla, dışıyla ve içiyle, suretiyle ve siretiyle İslamiyet'i yaşarsa, işte o insan yaratılış gayesini yerine getirmiş olur. Yani biraz önce söyledik ya, iman-ı billah, Allah'a iman. Bu iman artınca artık belli bir şeyden sonra marifet verir. Marifetullah. Yani marifetullah da mevcudatı, kainatı, her şeyi canlı olarak bir kitap gibi okuma, bir kitabı Rabbani. Yani her mevcut Cenab-ı Hak tarafından yaratılan Rabbani kitap veya Rabbani bir kaside veya Rabbani bir mektup. Yani o Rabbani mektuplarda e, ilahi sırlar var. Onlar açılır. Yani Allahu Azimüşşan e, insanı, e, kendisini tam bir şekilde tanıyabilecek, bilebilecek, ayna olacak, muhatap olacak bir şekilde yaratmış. Yani insan ile Allah arasında tek engel nedir? E, nefistir. E, nefis ise bütün günahları ister. Ve bu isteği engellenirse elbette Cenab-ı Hak hususi olarak o kuluna, o insana, o abdine rahmetiyle tecelli eder. Rahmetiyle tecelli etmesinden dolayı o, o insanın manevi ihtiyaçları nelerse o manevi ihtiyaçlar yerine getirilir. Yani iman noktasında Allah'a olan muhabbet cihetinde mütmain hale getirilir. Demek ki yaratılan eşya göründüğü gibi değil. Ancak bunun farkına Kainat halıkının emirlerini yerine getirip açılan nurani kalpler, akıllar, latifeler bunun farkına varır. İşte bu da kimlerdir? İnsan-ı kamillerdir. Yani binlerce demek ki şeyhlardır, evliyadır. Yani Allah'a olan muhabbette fani olmuş, muhabbetini Allah'a vermiş, mecazdan sıyrılmış, mahlukatı kalben terk etmiş, muhabbetini yalnızca Allah'a vermiş. Anlıyorsunuz? Yani burada vücudun Halık'ı ve Rabbi de Cenab-ı Hak. Sen bu vücudu sahibi namına, Allah namına muhabbet edersin. E seni var etmeseydi sen sürekli yoktun. Var etmeseydi sürekli yoktun. Yokluktan seni varlığa çıkardı. Ama insan şeklinde, insan suretinde, insan manasında, insan mahiyetinde olmasından dolayı insan da bu zengin yaratılışını nefsine harcarsa bunun tazminatı, cezası yüksek olur. O halde demek ki muhabbete, şükre, hamde, methe kim layıktır? Bu vücudun sahibi. O halde insanın kalbinde, mahiyetinde muhabbet tektir. Bu muhabbet yalnızca ve yalnızca sahibine tevcih edilecek, verilecek. E, aksi halde demek ki insan çok kaybeder. Değil mi ya? Her şey fanidir ama kendisi bakidir. Ya baki entel baki. Hüvel baki. Ya baki hakiki. Ya baki ya Allah. Hani münacatta söyleriz, şey yaparız. Demek ki ne gösterir? Yani bunlar var insanda. Yol açık, kapalı değil. Kimse engelleyemez. E ancak insan kendi isteğiyle ne yapacak? Bunları isteyecek. İşte İslamiyet'i, Kur'an hakikatlarını bir fiil yaşaması lazım. Zaten o şeyler de belli. Hayırlar ve şerler, kurallar, sünnetler belli. Yaşamışlar.
Vahdete vasıl olmuşlar, nihayete gelmişler, kamil bir insan manasını kazanmışlar ve inkişaf etmişler. Binlerce, milyonlarca arzuları yerine gelmiş. Ve Cenab-ı Hak o insanları ahirete almış. Demek ki artık bu da imtihanın son faslı, ahir zaman daha bitti bitecek ve ahir zamanın son insanları artık imtihan demek ki bitmek üzere, kapanmak üzere. O halde yani herkes kendisine ve kendi nefsine sahip olacak. Yani akıbetin nasıl olacak, neyin nesi? E insan sırat-ı müstakimde giderse, doğru yolda giderse, Nebi Aleyhisselam'ı takip ederse, o zaman sırat-ı müstakim takip etmezse işin heleket. Yani burada bir bilinmemezlik, bir meçhuliyet yok. Aleyhisselatü Vesselam, Habib-i Ekrem nasıl yaşamışsa, ne yapmışsa, harfiyen ve aynen yaparsan e, endişe edecek bir şey yok. Yani insan salma, salma seyip yaşayamaz. Kendi nefsine göre yaşayamaz. Yaşarsa işte nefis insanı mahveder. İnsaniyeti kaybeder ve bunun sonucu ve neticesi elbet demek ki ebedi demek cehennem olur. İnşallah şey deriz yine haşiye ilave ek yaparız. Fazla bakınca gözüm ağrıyor. Şey deriz yine biraz işimiz var, şeyimiz var. Yine kafaya takılan sorular varsa sorulabilir. O diğer tarafa çevirsem şu anda tam yapamayayım. Birisi olacak ki ona göre ayarlaya, şeye bakmadan öyle olmazsa birazdan öyle yapmaya çalışır, şey yaparız. Yani velhasıl yani insan kendisini bilmezse, kendisini tanımazsa hiçbir şeyi bilemez. Yani insanın bir marifeti, bir maneviyatı, manevi meyveleri olmazsa yani yemenin, içmenin, yaşamanın bir anlamı da yok. İnsan halkını tanımazsa, ona secde etmezse yine yaşamanın bir anlamı yok. Demek ki sana bu ömür verildi, bu illa bitecek. İsteyen bunu hayırda harcar, isteyen şerde harcar. Demek ki yani insan manası zengin ama buna sahip çıkarsa, aksi halde demek ki bunun neticesi ebedi azap olacak. İşte o sıralamada kardeşime diye önce imanın kuvvetlenmesi lazım. İmanın kuvvetlenmesi olmaz. İmanın kuvvetlenmesi de amele bağlı, namaza bağlı, oruca bağlı, terk-i kebaire bağlı, günahların terkine bağlı.
Yani, yani bu surette yaratılan bir insan manasız şeylerle, hayvani şeylerle yani sürekli uğraşırsa elbette yani elmas iken elmas kömür olur, altın iken o kömür olur. Fakat işte ne yapacak? Yani bir an evvel demek ki toparlanması lazım. O halde demek ki neyi gösteriyor? Yani o sıkıntılar, bunalımlar sebebi nedir? E, maneviyat yetersizliği. Yoksa aslında sıkıntı diye bir şey olmaz, bunalım diye bir şey olmaz. Günlük gıdasını almayınca, dersini almayınca, içerisini doyurmayınca. Çünkü yani o manevi alem de, manevi varlık da insanın maddi vücudu gibi havayı almazsa gider, su içmezse gider, yaşayamaz. İşte Kur'an sırları, tevhid sırları da yani kalbin gıdası, ruhun gıdası, latifelerin gıdası oluyor. O da sürekli bu farzla başlar. Yani namazını kılmayan bir insan başka bir ibadet yapamaz ki. Çünkü namazın, yani ibadetin temeli namazdır. İbadetin temeli farzdır. Farzı yapmazsa diğerini de yapamaz. O halde insan günde beş kez kalıbıyla, başıyla, azasıyla, içiyle dışıyla secdeye kapanacak. Eliyle, azasıyla, içiyle dışıyla, bütün varlığıyla secdeye kapanıp ruhuyla, kalbiyle Allah'a tam teveccüh edecek. Rabbine başıyla Rabbini secde edecek. Ve secdede Rabbini tesbih edecek. Değil mi ya? Subhane Rabbiyel A'la. Eşi bunu yapmazsa o insan beş kuruş yapmaz ki. Yani ye iç yat, ye iç yat, bir ele bir, bir şey geçmedi ki. Yaş mesela kırk elli. Yani bir ele bir şey geçmedi. Bak varlığı git. Ya anlamsız şeyler. Sen yaşamasa da iyi. E dünya, dünya yiyip içtin yine bir şey olmadı. Bir hafta yine olmadı. Yine, yine olmadı. Yani buradan gayen ne? Sen nasıl yaşıyorsun? Bu araba nereye gidiyor? Neyin peşindesin? Sana ne fayda verir? Niye bu hale geldin? E, sıkıntı sürekli artıyor, yaşayamıyor. Aslında öyle olmaması lazım. Demek ki insan yani önceki rehberleri, üstadları, hocaları, alimleri takip etse böyle olmaz. Ya niye? Bu hayat ve ömür sıkıntı olamaz ki. O halde insan ne yapacak? Yani şey yapacak. Masiyeti, masivayı, günahları bahusus. Bahusus ya işte her zaman söylüyoruz, yine de söyleyek. Ya işte yani haramlara ve kadınlara bakmayacak. Yani insan evini yıkıyor, mahvediyor, şey yapıyor.
Sürekli bak, bak, bak. Ne oluyor mesela? Bu göz penceresinden, göz penceresinden günah içeri giriyor. Haram sesler, haram görüntüler. Haram görüntüler gözden içeri giriyor, içeriği harap ediyor. Ve karı sesleri kulaktan giriyor, içeriği yine harap ediyor. E bu üç değil, beş değil, on değil ama insanı engelleyebilir. E neyi gösteriyor? Yani helal da var, haram da var. İşte insan bu işlere fani olacak, bu işlere kendisini verecek. Yani bu zaten ben o önceki adamlara söylemişim. Onlar biliyor, yeni insanlar var. Ben yeni insanlara söylüyorum. Öncekilere ben söylemişim. Da onlara söylemek istemiyorum. Bu yeni insanlar var, işte sürekli öyle. İnşallah daha sonra yine şey deriz. Şey yaparız ki bu yani, yani Bismillahirrahmanirrahim yani manası derin. Yalnızca bir lügat olarak, e, tabir olarak, görünüş olarak, e, kelime olarak bakamayız. Pil, e, pil bitmek üzere, pili şey yapacağız. Pil şey olmak üzere. Yani şey yapıyorsun ya burada öyle. Yani sürekli Allah'ın kudreti, rahmeti, iradesi ve sair sıfatları nihayetsiz olmasından dolayı elbette insanı ve insanları yaratmış. Demek ki en büyük düşman nefistir. Başka enaniyettir, başka hevadır. İlla bunlara çarpışırsa, muvaffak olursa Cenab-ı Hak da insanı huzur ülkesine kavuşturur. Daimi huzura kavuşturur. Demek ki yani haramlar insanın düşmanlarıdır. Haramlar nefsin gıdası. Nefis ise zalimdir, zalimdir. Sen zalimi beslersen, besleye, besleye, besleye insan ne yapar? Evini harap eder. O halde yani burada dert de var, nefis terbiyesi, nefsin izaya getirilmesi. Nefsi, nefis terbiye edilecek ki ta ki zararsız hale gelsin. O halde belli bir zamandan sonra nefis terbiye edilir. Nefsi hayrı ister ve zararsız hale gelmesinden dolayı artık sana zarar vermez. Yani Rabbini, ahireti isteyen bir nefis hale gelmesinden dolayı artık o nefis düşman değil, o nefis dosttur. Artık dost olmasından dolayı da o nefse yanlış yapılmaz.
Yani bir şey var, düşmanın var, onu terbiye ettin, sana dost oldu. O da senin gibi oldu. Yani onun gibi. Veya bir canavar terbiye edildi, seni muhafaza ediyor, koruma, onun gibi. Nefis de mesela düşmandı, terbiye edildi, senin kor- koruman oluyor. Sana yardım ediyor. Ama yardım edene kadar, izaha gelene kadar, sana dost olana kadar onu illa kötü taraflarını kırmak, yok etmek zorundasın. Demek ki ubudiyet içerisine insan girerse, ibadete kendisini verirse belli bir zamandan sonra insan nefsi terbiye edilmiş olur. Ee, inşallah daha sonra şey yaparız, devam ederiz, şey ederiz. E yine varsa yine şey kafanıza takılan bir şey varsa soru, sorabilirsiniz. Ya zaten yani o ne zamandır <coughs> belli ders yapıyor, şey yapıyor. Yani o sualler olsa da onu, onlar cevaplandırmış. Zaten bu sualler belli. Yani tüm insanların kafasını meşgul eden o vesveseler belli. Yani bunlar zaten o külliyatta yüz otuz parça risaleler hepsi izah edilmiş, yazılmış. Yazılmış ancak yine onun, onların izaha ihtiyacı var. Tabi evinizde bulundursanız onları okusaz daha iyi olur. Hem evde okursunuz hem burada dinlersiniz. Yani yüz otuz parça risale var, kitap var. Mesela çocukluktan beri ben onları okuyorum, şey yapıyorum. Halen de devam edeyim. Yani bu son asır içerisinde, bir asır içerisinde e, milletin kafasını meşgul eden ne kadar vesveseler varsa, şeyler varsa, e, altı iman erkeni hakkında bunlar hepsi cevaplandırılmış. Onlar orada yazılmış fakat izaha ihtiyaç var ama yine insan sürekli çalışırsa bir derse ihtiyacı olmaz. Ama şey yaparsa, yine yine dersi dinlerse daha iyi olur. Herkes onu yapamaz. Şimdi hem o konuyu burada dinlesen hem de evde okursan iki taraflı o daha farklı bir şey olur. Yani bu kitaplar şeydir. E, mektubat mesela, sözler gibi, mektubat gibi. Mesela mektubat otuz üç mektup. Sözler otuz üç söz. Ondan sonra bunlar içerisindeki yani şeyler çok. Mevzular çok önemli. Osmanlıca eski tabirler Farsça, Arapça ama insan böyle bir sefer okuduğunda onlara alışır. Yani zorluk çekmez, şey yapmaz. Bir sefer düz okudu mu telaffuz çalışması, ondan sonra o yerleşir. Daha sonra o anlamaya geçer.
Osmanlıca olmasından dolayı zaten biz yani sürekli o konular üzerinde duruyoruz. Bazen de tasavvuf tarikat hakkında. Yani o ilmi konular ayrı, tarikatla alakalı ayrı, kardeşim diye, o ilimle alakalı şeyler ayrı. İşte esas burada dert de o imani sohbetler, e, tevhidle alakalı sohbetler, imana artırıcı sohbetlere ihtiyaç var. E bunlar sürekli olacak. Yani artık bunlar e, Kur'an'ın tefsiri, bazıları Kur'an'ın gaybi tefsiri, bazıları da şuhudi tefsiri. E, asfiya kesim Kur'an'ın tefsirini gaybi olarak yaparlar. Evliya ise şuhudi olarak yaparlar. Fakat gaybi tefsiri bilmeyen diğerlerini hiç bilemez, şey yapamaz. Yine inşallah yine şey yaparız bir ara kader meselesi üzerinde yine derinlemesine bir ders yapacağız, şey yapacağız. Bundan bir sene önce ders yapmıştık. Bunu yayından bir daha sildik, şey yaptık. İnşallah bir ara yine şey yapacağız. Çok derinlemesine misallerle, tam insan ve kafasına uygun bir şekilde o kader ve kaza meselesini izah şey yapacağız, edeceğiz. Onun sonra diğer iman rükünler de var. O, o, onlar da öyle. Yani mesela hayat sıfatı, Allah'ın hayat sıfatı nasıl anlaşılacak? Nasıl tecelli eder? Yani burada El-Hayyül Kayyum iki isim. Bu hay ve kayyum isimleri nasıl anlayacağız? Bu nasıl tecelli eder? Bunların fiilleri nelerdir? E, kainat bu iki isme nasıl aynı olur? E, bunun gibi inşallah zamanı gelince şey yapacağız. Şu anda yine devam etsin ders. E, biraz sonra yine ilave haşiye yapabilir. Şey yaparız. Yine kafa takılan varsa sorulabilir, şey yapılabilir.